Yaybana ben nasıl usaydım? Baba.
He.
Boynuma çarptı.
Bir şey olmaz, ustalık böyle öğrenilir. Yavaş yavaş çarpacaksın.
Çok acıyor.
Acır tabi oğlum. Acıyacak, bakayım, getir bakayım. Oo, bir şey olmaz ondan.
Ne bu yani?
Oğlum bunu keseceksin, vuracaksın, şişireceksin, düşeceksin, keseceksin, dikecekler. Usta olmak kolay mı? Devam. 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 Ustalar böyle ellerini vururlar, çarparlar, keserler. Öyle alışacaksın, bir daha vurmayacaksın işte. Devam et. Hızlı. Vur. Devam. Benim aslan oğluma devam. Ne oldu Fadime?
Video var ya, video ders niteliğinde ders. Muhteşem bir video. Ebeveynliğin zirvesi kesinlikle böyle olmalı. İşte çocuğunuz takılıp düştüğünde, bir yerini vurduğunda, bir zarar gördüğünde ilk önce size bakar ya, ne oldu? Orada iki şeyi yapar genellikle Türk ebeveyni. Bir, kızar, bağırır. İki, aman oldu? Aman oldu? Ama sakin sakin, bu işin normali, düşmek de var, kalkmak da var. Hadi hoppa kalkıyoruz şimdi, devam. Aslan oğlum benim, güzel kızım benim. Devam ettiğiniz zaman sağlıklı bireyler yetişiyor.